Çünkü yoğunlaşmadan, konsantrasyonu sağlamadan başarı olmaz arkadaşlar. Ama konsantrasyonu sağlamak demek sadece hep aynı işi yapmak değil. İşte burada hata yapıyoruz biz. Biz konsantrasyon deyince sadece buraya bakacağız. Her gün, her hafta değil. Başka şeye de bakacağız, başka şeye de bakacağız. Ama buraya bakmayı da bırakmayacağız. Yani tatilde de olsak okumaya devam edeceğiz. Normalde 10 saat okuyorsak tatilde 1 saat okuyacağız. Ama okumayı bırakırsak beyin şöyle bakıyor. Hani beyinde 100 milyar nöron, 100 milyar akıl var demiştim ya. Her bir akıl şunu diyor. Mesela biz tatilde diyelim ki Kur'an okumuyoruz. Kur'an-ı Kerim'in olduğu nöronlar diyor ki ya ben çok önemli olsaydım bana her gün bakardı. Her gün su içiyor. Her gün yemek yiyor. Her gün nefes alıyor. Ama Kur'an her gün okumuyor. O zaman ben önemli değilim diyor. Önemli değilim dediği zaman kendini kapatmaya başlıyor. Unutma dediğimiz şey böyle bir şey işte.